Çift santrafor oynamak demek, yani ben çift santrafor oynadığım zaman muhakkak ki bu ikisinden bir tanesi gol atacak anlamına gelmiyor. Siz onları topla buluşturamadığınız zaman hep söylüyoruz. Yani santrafor tek de oynasa sizin onlarla ne kadar buluşturduğunuz çok önemli. Ne kadar beslediğiniz çok önemli toplarla. Bunu yapabiliyorsanız o zaman bir işe yarar.
Hocam maçın sonunda dikkat ettiniz mi? Arda attı, Pedro gidemedi.
Pedro gidemedi, evet. O son şeyde.
Son 90 küsürlerde.
Evet, 97 dakikada. Onun için yani burada Fenerbahçe çok önemli bir 3 puan aldı. Çok kritik bir 3 puan aldı. Yani ligde ben de varım diyor ama bu oyun bundan sonraki müsabakalar için yeterli mi? Değil. Her oyuncu, <clears throat> özellikle kaleci Altay bazen çok böyle şikayet ediyor dışarıda, sağda solda duyuyoruz. Benim hakkımda çok konuşuluyor diyor ama kusura bakma yani. Sen böyle bu performansa daha çok konuşulursun. Yani senin gibi milli takım kalecisi, bu kadar tecrübeli bir kaleci o topu nereye çeleceğini bilmiyorsan, içeri çeliyorsan bir sorun var. Kalktığın zaman ayağın kayıyorsa bir sorun var. Bunun çimle bir alakası yok. Ya ayakkabı seçiminde bir problemin var ya da sen güçsüzsün. Onun için yani bence performansını eğer şampiyonluğu oynuyorsan ki oraya oynuyorsunuz, o zaman senin performansın çok daha yüksek olması lazım. <clears throat> Diğer oyuncuların çarpı 3 olması lazım senin kaleci olarak.
Artı takım kaptanısın.
Artı takım kaptanısın. Yani senin ayakta kalman gerekiyor. Ama senin kaptanın eğer kayıyorsa, düşüyorsa diğer oyuncular da o zaman ne yapacaklar açıkçası?